Hepinize selam arkadaşlar. Bugün çok sevdiğiniz, yani bu kanalda da en çok izlemekten zevk aldığınız video Instagram avcılığı. Ee, bu seride şöyle bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Elraen'in yani Tuğkan'ın bir zamanlar limon muhabbeti vardı. Adam şey diyordu yani, abi ne yapıyorsun, nasılsın, bırakın bu işleri, limon atın ya dedi.
Ya aslında konsept o değil. Bak bu çok yanlış anlaşıldı. Limon bir kız tavlama taktiği değil. Bu naber nasılsın yerine farklı bir şey yapın. Error verdirtin kafaya. Yani ne alaka desin.
Ve bunu herkes denedi. Ben de denemek istiyorum bunu. Yani işe yarayacak mı yaramayacak mı, ne olacağını merak ediyorum. Birkaç tanesini atacağım. Güzel bir diyalog olanı sizinle paylaşacağım. Yani işe yarayabilir çünkü hep anlattığım gibi burada da saçma sapan güzel cümleler söylemektense böyle
Düştün güzelim sen benim.
cümleleri bırakalım artık. Çünkü bu sapıklık ve başka bir şey değil yani bu.
<laughs> Doğru.
Daha hep diyorum ya, ne bileyim işte, işte kahve yaz, bardak yaz falan, anladın mı? Çok garip şeyler yazmakla bazen işe yarayabiliyor. Tabii yüzde yüz çalışacak bir sos var gördüm. Renk siz arkadaşlar. Bunda da videoya geçelim. İkinci kanalda bomba gibi geliyor. Her şey hazırlanıyor şu anda. Bu arada <clears throat> hatırlamayanlar için e, editörden rica edeyim. Şuraya böyle bir Tuğkan'ın ufak bir videosunu koysun, limon muhabbet videosunu. Bir izleyin onu. Ondan sonra da videoya geçelim.
Limon yolla lan. Limon yolla oğlum. Beyni yansın kızın. Çünkü alışmış o kız. Sürekli aynı şeyleri görmeye. Merhaba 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 çok tatlısın çok güzelsin tanışalım. Yolla limonu bak nasıl konuşuyor seninle.
Evet abi, şuradan limonu bulup, limon nerede?
Ya çok <laughs> bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Öyle taş şahane muhabbet derken üç saniyelik söylediğim bir şey bu kadar niye <laughs> çok büyüdü onu da bilmiyorum.
Limon. İki tane attım abi limon. Merak ettim, ne zaman görecek, ne cevap verecek.
Bir kere bu tarz limon atımlarında veya bir şey attığınız zaman bunun yüzde seksen oranında cevabı gelmez. Gelirse de bir iki gün sonra gelir. Anlık gelmez. Çok zor.
Arkadaşlar halen daha görmesini bekliyoruz. Yani umarım.
Yani millet isteklerde sayfa yenilemiyordur diye düşünüyorum.
Hadi ya. Ben böyle beklemekten nefret ediyorum. Yani buraları muhtemelen siz çoğu kısmını görmeyeceksiniz. Kesmiş olacağım. Yazmıyor. <laughs> Evet. <laughs> Bu arada ee, Yani bu taktiğin ben işin doğru tutacağını düşünüyorum. Çünkü çok saçma şeyler yazarak muhabbet açılabiliyor. Çünkü garibine gidiyor kızların. Şöyle ki kızların herkes, çoğu erkek hatta inanılmaz yürüyor. Yani bir kızın Instagram D M'ini açtığınızda siz tekrar ünlü olun, yakışıklı olun, erkek bir şey olun. Kızın her zaman daha fazladır arkadaşlar. Çünkü çok yürüyen var. Erkeklerim sağ olsun bu
Senin yüzünden kızlar olarak fısıltılarımız limon dolu. Ha, onu bileydiniz. Onu bileydiniz. Republic of Lemons.
işi güzel hallediyor. Ben kızların D M'lerine baktığımda D M kutusuna abi inanılmaz. Erkek ama kendi kendine konuşuyor. Yani adam oraya işte günaydın, ne haber, nasılsın, iyi geceler, keyifler nasıl? Abi cevap vermiyor ki kız sana. Sen ne yapıyorsun yani? Neden konuşmaya devam ediyorsun kendi kendine? O yüzden e, sizin bunlardan sıyrılıp kızlar her gün duyuyor zaten bunu. Yani en bir yeri böyle ama gerek hep de oluyor demiş. Bir daha sonunda gördü arkadaşlar. Bu ne? Yani beklediğimiz cevap. Neye benziyor?
Tatlı mısın, ekşi misin lan? Neye benziyor ne?
<laughs> Ya bir de haklıymışım gibi neye benziyor diye dalga geçiyorum kızla. Ya kız çok haklı bunu sormakla yani.
Sıçtın ki sen şu an.
<laughs> Yaptığım şu an çok saçma geliyor gerçekten yani. Bu arada
Tatlı limon var mı? Oğlum olay limonun tatlı olup olmaması değil. Soru cümbüşü, saçmalama.
çok sormuşsunuz abi kaç kızla konuşuyorsun abi. Abi ben flörtleşmeyi seviyorum, yalan yok.
Sana diyecek limonun tatlısı da mı var diyecek. Mesela oradan bağlayacaksın işte.
Takipleştiğim kızlarla, yani sizin gördüğünüz o mesajlar, takipleştiğim kızlarla konuşmalarım. Bazılarının profillerini yayınlayabiliyorum. Bazılarınınkini yayınlayamıyorum. Çünkü ben video çektikten sonra konuştuğum o kız, kız değil arkadaşlar.
Tamam işte neye benziyor denilmez.
Onu söyleyeyim size. Hiçbir şey yok ona. Kızın kız değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Takıldığınız konuda olmasın. Önemli olan ne konuştum. Haha anlamsız bir şey. Limon yani çok da
Oo!
şey yapmamak lazım.
Engellendin oğlum şu an.
Diyorum sana yani. Kız haha dedi. Bence konu bitti. Konuyu çevireyim bence burada. <clears throat> Sen yok. Evet. Farklılık. Önemli demeyeyim ya. O çok. Kamera Allah bu.
Ben kaçıyorum o zaman.
Neyse, çok konuşacaksak o zaman ben kaçıyorum o zaman. Yani
Gene
bir, bir konu açık. Kız çok haklı. Çok haklı. Yaşasım yok.
Şimdi bunun ya kurgusunu falan siktir edin oğlum. Bu kurgu olmasa bile böyle bir muhabbet yok. Yani limonu attıktan sonraki konuşma sence neye benziyor dersen siktir git cevabını alır, engellenirsin kardeşim. Bunu böyle <laughs> hayatta gördüğüm en kötü diyalog. Ben kaçıyorum o zaman diyerek gitmek <laughs> zaten başlı başına bir hata. Ben kötüyüm bu işte sanırım demek hiç inandırıcı bir şey değil.
Ben kötüyüm bu işte sanırım ya. Birazcık masum oynayalım. Yani beceremiyorum ki. Ne yapayım işte, bu kadar benden. Ben açayım madem. Harika
Nasıl gidiyor?
denemek istedim falan. Saçmalamadan, küfür etmeden.
Evet. Kardeşim benim. Devam. Devam ki. Anlat ne?